Hayır şimdi sorgu odaları böyle karanlık tepeden tek ışık falan oluyor ya. Yani bunun psikolojik olarak bir karşılığı var mı? Bunu yaparken neyi amaçlıyorsun?
Sen uğraş bakalım böyle saçma sapan şeylerle. Hülya var ya Hülya.
Evet, yağdanlıyım.
İşte o seni sattı.
Hülya haklı.
Suçu üstleniyorsun yani.
Hayır yani ben genel olarak Hülya'yı hep haklı bulmuşumdur. Ayrıca sizin böyle beni biraz sorularınızla boğmanız gerekmiyor mu burada? Konsept o değil mi?
Seni boğmam gerekiyor evet.
Memur bey ya şimdi benim ilk sorgumdu da yani ben hiç böyle düşünmedim, birazcık anep oldum, modum düştü falan. Yani ecel teri dökmem gerekmiyor muydu benim böyle böyle olmam, böyle birkaç soru sorsanız da ben falan kilitlensem, cevaplayamasam, hani böyle şeyler yaşasak. Yani ya da beni <laughs> buradan mutlu göndermek için ışık falan da çok iyi, böyle gıdımın çıkmayacağı şekilde bir fotoğrafımı çekseniz, sizde telefon vardır. Benimkini girişte aldılar. Ben böyle duruyorum, siz telefonunuz yoksa isteyeyim. Şöyle yapalım. Çok acil telefon alabilir miyiz? Memur bey telefon istiyor çünkü avukatımı arayacağız. Fotoğraf çekeriz, siz onlara söylemeyin olur mu? Ben... Telefon çok önemli. Böyle gıdım görünüyor mu?
Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Ağlamak.